Gençler selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kısa bir aradan sonra tekrar video çekme vasfımı diyeyim, cezbimi diyeyim geldi. Arada birçok şey yaşandı ama zaten zamanım olmadı onları çekmeye, göstermeye. Ama çok güzel bir iki sürprizim var. Sadece bir zamana ihtiyacım var onun için. Aslında aldım ama çekmek için birilerinin yardımına ihtiyacım var. Neyse, bugün size çok güzel bir kutu açacağım. Ben de merakla bekliyorum. Açmadım. Geldi. Ama geldiğinden beri açmadım. Geldiğinden beri dediğim de yaklaşık bir saat falan oldu. <laughs> Neyse. Uzun zamandır istediğim bir şey vardı. Bakalım. Şimdi beraber açalım. Bir bakın. Umarım siz de beğenirsiniz. Bak, kutuyu açmadım. Folyosuyla, cartıyla, curtuyla duruyor. E hadi açalım o zaman. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Umarım başına bir şey gelmemiştir yolda. Aç. Aç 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 aç. Evet. Paketi attım. Şunu da şuradan bir çıkaralım. Babam. Ürün bu. SteelSeries Apex Pro T K L Wireless. Yani kablosuz klavye. Ama e, hatırladığınız gibi şurasında numlock'u olmayanlardan. Bak, bu da SteelSeries'in. Bu Apex üç kablolu olan versiyonu. Uzun zamandır kullanıyorum ve ondan çok memnundum. Yani SteelSeries ürünlerinden komple genel olarak memnunum zaten. SteelSeries beni duyuyorsan haberin olsun. Yani kulaklık SteelSeries, diğer önceki kulaklığım da SteelSeries'ti. Ee, ondan sonra oh, paketi de açarsam abi. He. Yanlış açıyorsan tabii demek ondan ötürü. Dediğim gibi iki kulaklığımda SteelSeries kullanıyorum. Yani iki bilgisayarın kulaklığını da. Ee, klavye de ondan. Çok memnundum zaten. Hep o yüzden wireless'ını almak istediğim için bir türlü değiştirmemiştim. Daha doğrusu değiştirememiştim zaten. E, biliyorsunuz fiyatları. Yani şu klavye altı bin lira arkadaş ya. Şu kadarcık bir şey altı bin lira olabilir mi ya? Teşekkürler dolar, teşekkürler. Valla paketi çok güzel yapmışlar bu arada. Bak şöyle. Paket mük. Hı.
Çıkaralım klavyeyi. Bayağı ağır ya. Niye bu kadar ağır? Of, ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Fazla mı mekaniksin? Bana mı öyle geldi? Evet, klavye bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkasından da böyle gözüküyor. Hissiyatı güzel, biraz mekanik geldi. Ee, şu da aynı bir önceki klavyenin el dayama hissiyatı. Gene bu şey, e, mıknatıslı olması lazım. Hemen bunu da açalım. Ha, bunu, bu biraz daha hmm. Bak, aradaki farkı göstermek için gösteriyorum. Bakın şu sağdakinin biraz daha şurada bir alanı var, meyilli. Yani oturduğun zaman bu böyle gördüğünüz gibi bak şöyle görürseniz aşağı doğru. Ama bu öyle değil. Bu biraz daha az meyilli. O da klavyenin T K L olmasından. Yani kısa klavye olmasından. Şuradan da şeylerimizi açacağız. Wireless ürünlerimizi. Birin. K-Cup Pure and Wireless Dongle Inside yazıyor bunda. Bu da direkt ürünün wireless açma şeyi. Type-C ucu ve U S B tip çıkışı var. Kutuda başka bir şey var mı diye bakıyorum. Kutuda başka bir şey yok. Kutunun kendi de bayağı ağır bu arada. Bayağı ağır. Şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Apex Pro T K L Wireless diye. Neyi nasıl kullanacağımız, cartımız, curtumuz yazıyor. İçerisinde Türkçe bir şey var mı ona bakmaya çalışacağım. Çince var. Aa, baba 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 baba. Türkçe yok gibi bu arada. SteelSeries'ten bir ürün daha sipariş ettim. O gelsin. Ee, tabii ki bununla alakalı bir ürün. O gelsin, onun da videosunu çekeceğim. Ayrıca çok güzel bir haberim var size. Ama onun videosunu çekip videoda paylaşacağım. Videoda paylaşmazsam olmaz çünkü. Evet, kutuyla işimiz bitti abi. Kutumuzu kapatalım.
Eski klavyemizi bağlantılarını çıkaralım. Yeni klavyemizi takalım. Ondan yalnız klavye çok ağır. Bakın. Şaka gibi ama ağır. Bak. Yani yemin ediyorum bu küçük klavye şu büyük klavyeden, eski SteelSeries Apex üçten nereden baksan bir iki yüz elli gram daha ağır. Şaka gibi ama ağır yani. Bilmiyorum niye böyle. Ben şu klavye ayarlarını bir yapayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet, selam tekrar. Ee, bütün bağlantıları yaptım. İnce bir ayar çekmeye çalıştım. Öncelikle hissiyatı diğer Apex üçe göre farklı. Bu e, nasıl anlatayım? Daha mekanik. En azından bakın şöyle anlatayım. Yani sesi duyabiliyorsunuz. Paketin içinden şöyle bir şey çıktı. Şu. Bu sanırım tuşları rahatça çıkarabilmek için galiba. Ama ha evet. Bakın. Tuşu böylece rahatça çıkarabiliyorum. Tekrar takayım, ne olur ne olmaz. Kolayca taktım gibi. Hissiyatı çok güzel. SteelSeries G G programında e, farklı farklı renk ayarları ve kombinasyonlar var. Disco modu falan var. R G B aydınlatmalar için. Onları denedim tek tek. Aynı diğer e, şey gibi SteelSeries'in tüm diğer klavyeleri ve mekanik e, kulaklıkları, her şey gibi aynı o programın içerisinden tüm ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bunu beğendim. on tane tuşun eksik olması sanırım oyun oynarken biraz rahatlatacak. Çünkü kocaman bir şey yok alanda. Ee, işte Türkçe karakterler yok. Ee, isterseniz Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz. İsterseniz wireless olarak kullanabiliyorsunuz. Hani Bluetooth'la laptopunuza, iPad'inize atıyorum işte herhangi bir tabletinize de bağlayabiliyorsunuz. O şeyini sevdim. Sağ üst köşede bir ekran var. Oraya isterseniz farklı resimler ya da şeyler, e, animasyonlar ekleyip orada oynatabiliyorsunuz. Onu da güzel. E, şöyle bir şey çıkıyor. Göstereyim şöyle bağlantıyı yapmadan önce. E, bu şu alet bilgisayarınızdan U S B çıkışlı Type-C, U S B girişli Type-C çıkışlı olan aleti bir bilgisayara bağlamak için bu dağıtıcı. Bu da e, wireless olarak kullanmak için sanırım ve de Bluetooth olarak kullanmak için klavyenin aparatı. Yani bunu kasanızdan çıkan kablodan bağlantı yapıyorsunuz. Bu da klavyenizi çalıştırmak için kullanılıyor. İki taraf da Type-C çıkışlı zaten. E, bunu buna taktığınızda Böyle bilgisayar, yani klavye eski haline geliyor. Çalışır halde oluyor. Ee, ayar, iki tane ayar var altında. Bir yüksek, şöyle kaldırmak için, durmak için. Bir de bir tık daha küçük olan. Sanırım ben bir küçük olanı kullanacağım. Çok hafif bir aşağılıkta. Ee, renk olarak şu an nasıl bilmiyorum ama bakın. Görüyor musunuz? Ben böyle bir şey ayarladım. Umarım gayet güzel ekranda benim gördüğüm gibi gözüküyordur. Yani bayağı hoşuma gitti. Bunun renklerini değiştirebiliyorsunuz tabii. Ee, diğer ürünümüz geldiğinde onun için bunların ikisinin birbirine bağlantısı olması daha hoşuma gideceği için onu da ayrıca bir videosunu çekeceğim. Bunu kullandıktan sonra çekerim. Uzun bir kullanım sürecinden sonra. Diğer klavyemi yaklaşık iki yıldır kullanıyordum. Üzerindeki tuşlarda biraz solma molma oluyordu. Bunun üzerinde farklı bir kullandıkları malzemeden dolayı uzun süreli kullanımda renklerin üzerinde hani herkeste vardır ya, V A S D'nin V A S D'si silinir yazıda. İşte bunlarda onların yaşanmadığı, bunun farklı bir e, malzeme ile üretildiği söyleniyor. Yani bütün YouTube videolarında falan açıp bakarsanız öyle gözüküyor. Umarım bende de öyle olur. Uzun süre kullanabilirim. Benim bunu almamın en büyük sebebi wireless olmasıydı. Çünkü kablo görünümünden, artık sağdan soldan çıkan kablolardan gerçekten yoruldum. Sıkıldım. Ne kadar bir süreli var, yani ne kadar bir mesafede çekiyor onu bilmiyorum. Onu denemedim. Böyle hani buradan atıyorum salona geçip buradaki klavyeyi buradaki bilgisayardan kullanabilir miyim onu bilmiyorum. Ama en kötü ihtimalle kulaklık gibi on metreye kadar çekiyordur. Çünkü kulaklıkla mesela kulağımızda takılıyken hani yürürüz, mutfağa geçeriz, tuvalete gideriz, oyun oynarken o sırada duyabiliriz ya. Onun gibi bu da. Ben beğendim. Klavyenin özellikle sesi beni uzun süre sonra tekrar mekanik klavyeye geçmeye iyi ki yaptım dediğim gibi bir şey olmuş gibi oldu. Yani kullandıktan sonra, özellikle bu geceki işte ilk oyunlardan sonra kullandıktan sonra anlarız durumu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Ee, daha ileri sizlerin olsun. Size iki tane daha güzel bir video çekeceğim. Bir tanesini çekeceğim hemen yakın zamanda. Kargoyu bekliyorum gelir gelmez. Diğer için e, ürünü aldım ama çekecek bir zamanım olmadı. Gidip bir yere çekmem gerekiyor. O hepinizi tekrar eski günlere getirecek. Bakalım. Dikkat edin kendinize. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.